Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün ne videosu çekeceğime karar veremedim ve ben de bütün videoları çekmeye karar verdim. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir çarkımız var ve bu çarkta bir sürü video konuları var. Ben de bu çarkı çevireceğim ve çıkan şeyi yapacağız. Birbirine ilginç şeyler var. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıda videoyu beğen ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakalım ilk çarkımızdan ne çıkacak? Çeviriyorum. Ve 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 Minecraft'ta bu ne lan? Okuyamıyorum. Gördüğün ilk sunucuya gir. O zaman Minecraft serverları yazıyorum. Minecraft Türk sunucuları. Gözüm ilk hangi sunucuyu görürse ona gireceğiz. Bakalım ilk sunucu ne geldi? play nokta mavi buğday nokta com. Direkt ilk olarak bu çıktı. Bunu gördüm. Ne var bilmiyorum. Hadi sunucuya girelim. Ama Minecraft'ın launcher'ı değişmiş. Bu ne lan? Ben bayağıdır Minecraft oynamıyor muyum? Oyun değişmiş tamamen. Lan sunucuya giremiyorum. İsim uyumsuzluğu diyor. Giriş yapmaya çalıştığınız isim daha önce farklı bir isim ile kayıt edilmiş. Lütfen doğru gösterilen isimle giriş yapınız. Benim adım o değil ki. Birisi benim ya çakma adımı kullanmış. Ben bu sunucuyu siliyorum. Ben bu sunucuya girmem. yedinci sayfaya gireceğim. Gözümü kapatacağım. Farem nerede? Hiçbir yerde. Oyna Cartex Network. Buna girdim. Galiba sunucuda kimse yok. Özel bir kaynak paketi indirdi sunucu bize. Bomboş bir sunucu. Sanırım. Yüklemedi. Sanırım bu sunucu da bozuk. Gerçekten hiçbir sunucuya giremeyecek miyiz? Sayfa dörde girdim. Gözüm kapalı. Hiçbir sunucuyu görmüyorum şu anda. Oo, burası. Offline sunucuya denk geldik. Ama onun büyüsündeki dikkatimi çekti. Ne olur bir tane sunucuya girelim artık. Ne olur. yetmiş iki sıfır on yedi. Abi beni yine sunucudan attı. Yine tekrar giriş yap. Bu Minecraft sunucularına girmek ne kadar zor. Merhaba. Admin geldi anında yanıma. Yunus Erme. Bir de Hulk geldi. Selamun aleyküm. Berk Muhammed. Kına Ode. Evet. Adım öyle Berk Muhammed. Bane. <laughs> Kandırdı beni. Beni seviyor sanmıştım. Bu sunucu ne sunucusu ki? Şans oyunu. Evet, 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 evet. Şans oyunu, şans oyunu. Elmasımı çaldı. Sağ ol. Tamam, elmaslarımı geri verdi. O zengin oldum. Sunucuya girdim, zengin oldum. Adamsınız. Bunlar ne? He, şans kutuları. Okey, bunları da biliyorum. Köylü takas. Ben rulet oynamak istiyorum. Rulet oynayabilir miyiz? otuz bir ekmeğim var. Bana bir ruletlik para verir misin? <laughs> Oha, para geldi bana. Teşekkür ederim. Ee, sağ tıklayın bahis belirlemek için. Oha. Ee, onaylıyorum. Kaça basalım? Şimdi otuz bir. elli dolar otuz bir. Hadi. Hadi otuz bir. Haydi otuz bir. Geliyor. Koş koş, dön dön dön. Dur dur. Yavaşla. Dur. Amına ke. Galiba durmadı. Aha şimdi daha yeni bak. Ben de bitti sanmıştım. <laughs> Hadi. otuz bir nerede? otuz bir burada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Bence gelir. Bence gelebilir. Bence gelebilir bu arada. Hadi biraz daha. Çok dur, yavaşla. Yavaşla. Biraz daha git. Yakın. Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın olacak. Çok yakın olacak. Aa! Kaybettim. yirmi yedi geldi ya. Kaybettim. Çok güzel sunucu ama ben beğendim. Yani şey, en azından şunu şunu beğendim. Eğer sunucuda bu güzelse diğerleri de güzel. Evet, rulet çevirerek Minecraft'ta gördüğümüz, en azından gelebildiğimiz ilk sunucuya girdik ve orada da rulet çevirdik. Orada kaybettik. Bakalım sıradaki çarkımızda ne gelecek bize? Hadi çevirelim. Ve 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 dünyanın düz olmadığını kanıtla dedi bize. Yok hayır, G T A beşteki bütün yasaları çiğne geldi. Son saniye ucundan. Tamam, gayet kolay olacak büyük ihtimal. Şimdi tek yapmamız gereken şey bütün yasaları çiğnemek. İlk çiğneyeceğim yasa çöpümü yere atmak. <laughs> Ve bir sonraki yasa en mantıklısı sanırım araba çalmak olacak. Durur musun bir? Arabanı ben istiyorum. Çok üzgünüm. İçerik ama yanlış anlama. Video çekiyorum. Elimizdeymişken de bir kırmızı ışıkta geçelim şöyle. Bence bu G T A'da geçerli olan bir yasa değil ama olsun. Ve bununla çiğneyeceğimiz sıradaki yasa polis arabasının götüne dokundurmak olacak. O yüzden bir polis arabası bulmamız gerekiyor. Hey, önüme kırma lan öyle. Ne yapıyorsunuz lan burada? Size bir tane vurayım o zaman şöyle. Bir yasa daha çiğnemiş olduk. Sanırım bir tane polis arabası bulduk. Merhabalar. Merhaba polis abi. Şöyle. Dur dur gitme. Tampon yapayım mı sana birazcık? Sıkıntı olur mu? Tampon yapmak da yasak. Ee, alo. Allah. Kızdın mı? Kızdı. Kızdı. Çok kızdı. Çok kızdı. Ben kaçar. Ben kaçar abi. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Öldün mü? Ölmüş. Trafik kazası yaptık. Adam öldü. Vur kaç yapıyoruz o zaman. Bir ceza daha. Bir yasa daha çiğniyoruz. Trene de park edelim. Burada da bir ceza alalım, alabiliyorsak tabii ki de. Ve şimdi de polislerin fotoğrafını çekeceğiz.
Merhabalar. Merhabalar. Yanlış anlaşılma olmasın, benim tek bir işim var şu anda. Şöyle abimizin bir fotoğrafını çekelim. Bak bak, portre. Kalitenin adresi. Abi çok güzel çıktı bu arada. Selam kardeşim, ben sokak fotoğrafçısıyım. Fotoğrafını çekebilir miyim? Çok iyi, çok iyi. Gül şimdi. Harikasın, harikasın, harikasın. İnanılmazsın. Çok hızlı bir de. Ne oldu abi? Abi yanlış anlama. Foto çekecektim sizle. Aa! Tutuklandım. Sanırım biraz fazla yasa çiğnedim G T A'da. Ama hiçbir şey yapmadım ki. Alt tarafı selfie çekecektim polisle. Peki bakalım sırada ne gelecek? Çok zor bir şey gelmesin ya. Kolay bir şey gelsin. Yapalım. İlk gördüğüm mobil oyun reklamını oyna. Peki. Tamam, nasıl reklam göreceğim ki? Bir saniye. Açtım ve ilk çıkan reklam bu oldu karşıma. Bu oyunları biliyorum. Bu oyunlar sadece şey böyle. Saçma sapan şeyler sana doğru böyle bir ateş ediyorsun. Ha, beyin yıkama oyunu galiba bu. Hadi bakalım oynayalım o zaman. Evoni Kral'ın Dönüşü. Bu oyuna girdiğim an yüz tane daha reklam çıkacağına o kadar eminim ki. Oyunun açılışı çok havalı gözüküyor bu arada. Oğlum bu ne? Ben böyle bir oyun indirmedim ki. Bu oyunla alakası yoktu. Neyse neyse tamam, bunları öldürelim. Benlik sıkıntı yok. Benlik sıkıntı yok. Silahımı ver bana. Oley be, çok iyi oyun. Lan dur uza lan. Canım gitti. Ee, şu on beşe daha çok. Oo. Ne oldu lan bana? Tamam, A K'mi de ver. Süper. kırk altı canavar yenmemiz gerekiyormuş. Hepsini de yendim galiba. Kazandık. Devam et. O kadar boktan bir oyuna benziyor ki. seksen altı canavar yani. Okey. Sıkıntı yok. Oo bak bak, oyun zorlaştı ha. Reklam böyle değildi. Şunu şöyle dodge'layacağız. Şunu şöyle. Ateş edin ona. Süper. Onu al, bunu aç. Oo zorlaştı. Bunları nasıl kesti? Çok kolay kesiyormuşuz bu arada. Ben de bir şey sanmıştım. O ne? Sağ, soldakine gidelim. Soldaki yüzde elli, sağdaki yüzde otuz. Ben soldakini istiyorum. İkisini de alalım. Alamıyormuşuz. Aa, aimbotumuz oldu. Ejderhalarla savaşacağız şimdi. Galiba. Tüm bossları yen. Okey. Ne kadar zor olabilir ki? Sağdaki eksi on alıyor bizim saldırı gücümüzü. O yüzden soldakini seçiyoruz. Bir sol bir sağ. Bir sol bir sağ. Okey. Aa, ama şunu kırabilecek miyiz? Kırdık lan, çok güçlüymüşüz ki biz. Bu ne? Acayip ateş ediyoruz ha. Ne oldu? Arkada büyücümüz falan da var şu an. Bir tane bile yanlış seçim yapmadık. Hepimizden gurur duymamız duyuyorum. Helal olsun. Aha, az kalsın çarpıyordu bize. Şu an otomatik hepsi benim mermilere geliyor bu arada. Bak hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hareket etmiyorum. Boss'u hareket etmeden yenebilir miyiz acaba? Bu ne lan? Game of Thrones ejderhası. Çok havalı. Sanırım sadece böyle durma. Hiçbir tuşa basmama gerek yok galiba. Yetecek mi? Yetecek. Hiçbir tuşa basmadan yendik galiba. Kolaydı. Aa, ölmedi. Hala ateş ediyor bize.
Dur. Öldürme. Öldürme. Yendik. Süper. Bunu da yendik. Oo, bu kim? Gayet iyiydi. Ben beğendim. Maksimum beş dakika oynayacağım bir oyun. Çarkımızı bir daha çevirelim. Bakalım ne gelecek. Güzel bir şey gelsin de yapalım hızlıca. Hızlıca. Minecraft Hardcore'da on beş saniye içinde ölmemiz gerekiyor. He, bunu nasıl yapacağız ya? Açalım bakalım oyunu, deneyelim. Zorlayıcı oyun modunu oluşturalım. Bakalım çok hızlı bir şekilde ölebilecek miyiz? Tamam. Güzel bir yerde başladık, bir şey değil mi? Bak burada canımı azaltacağım. Ve kendimi burada boğacağım. Nasıl fikir? Bilmiyorum ama belki işe yarayabilir. Belki işe yarayabilir. Burada başka bir şeyler var mı? Lav mav bir şey yok mu ya? Kaç oldu? Ben kronometre başlatmayı unuttum. Sanırım kaybettik. San- sanırım kaybettik. Yok yok. on beş, on beş saniyede hayatta böyle olmaz. Daha güzel bir şey bulmamız gerekiyor. Yine suyun yanında doğduk ama bence işe yaramaz. Bence işe yaramaz. Ne olabilir? Ne olabilir? Hızlı düşün. on beş saniye çok kısa bir süre. Kumun altında ölebilir miyiz acaba? on oldu ki. on oldu bile ya. İmkansız bir şey değil mi? Bunu buraya gelsem yapamam ki. Nasıl gireceğim altına? Biri bana bunu söylesin. Altına nasıl gireceğiz? Güzel bir yerde doğmuş olmamız gerekiyor. Etrafta bize zarar verebilecek bir şey lazım. Burası yüksek biraz. Lav mı? Yok. Lav yok, lav yok, lav yok. Hiçbir şey yok ya. Çok zor, çok zor. Lavın yanında doğsak acayip iyi olur bu arada ama burası da fes çıktı. Ya da dikenli bir yerin yanında da doğsak işimize yarayabilir. Yüksekte doğduk, işimize yarayabilir bence bu. Yeteri kadar yüksek değil ya. Ölmeyiz değil mi? Lan çok az ya. Çok az can kaldı. Yetmedi. İki can. Ya of. Daha da yüksekte doğmamız gerekiyor. Vay, çiçeklerin yanındayız. Hadi bana saldır. Bana saldır. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Vurun bana. Vurun bana. Vurun bana. Hadi. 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 Vur bana, vur bana. Biraz daha hızlı vursanıza ya. Biraz daha hızlı vurun ya. Çok yakındı. Çok yakındı. Çok mantıklıydı ama. Biraz bu kadar mı vuracaksınız gerçekten yani? Öldürmediler bile beni. Belki burada şey diken buluruz. İşimize yarayabilir. Lav ayır oraya lav vardır diye direkt atladım da. Bu kadar beyazın içinde sen ne arıyorsun? Sen sen bir uza bakayım. Hadi eyvallah. Oha. Oha, çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir yerdeyiz.
Bu tur otur, bu tur otur. Hadi. Yeter bence. Hadi, hadi. Ya yarım kalpli. Ya oldu. Bence oldu. Bence oldu. Yarım kalpten gitmiş olabilir. Ama bence oldu. Ucu ucuna, ucu ucuna. Aa, çok zordu ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gizemli çarkı çevire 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 bir sürü oyun oynadık. Eğer sizin de çarka ekleyebileceğim fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda yapmamı isteyeceğiniz herhangi bir oyun. Bakın sınır yok. Brawl Stars, Happy Wheels, Minecraft, G T A. Aklınıza gelecek herhangi bir oyun varsa, yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz ve bunun ikinci bölümünde çarka ekleyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.